Selamünaleyküm. Katılım Hisseleri kanalımıza hoş geldiniz. Lot sayısı az olduğundan dolayı katlayabilecek potansiyele sahip hisseleri inceleyeceğimiz video serimizle karşınızdayız. Başlamadan yasal uyarı metnimizin tamamını okuyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, karşımızda iki yüz yirmi adet hisse bulunmakta. Ee, biz biraz önce ne yaptık? Biraz önce Borsa Treni adlı diğer kanalımızda lot sayısı az olan hisselerle ilgili bir video paylaştık. Orada toplam altı yüz adet hisse içerisinde bunu yaptık. E, şu anda ise katılım endeksi içerisinde yer alan iki yüz yirmi adet hissede bu işlemi yapacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hani şu hisseler niye yok hocam dediğiniz yerde Borsa Treni kanalımızdaki o videoya bakabilirsiniz. Şimdi hemen sırayla yapacağımız işlemlere geçelim. Fiili dolaşımdaki hisse lot sayısına göre hisselerimizi sıraya koyduk ve elli milyon lotun üstündeki hisseleri ne yaptık? Siliyoruz arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde e, bu hisseleri sildik. Geriye kimler kaldı? elli milyonun altında lotu olan hisseler kaldı. Yine hızlı bir şekilde e, bazı hisseleri de eleyip geri kalan hisseleri inceleyeceğiz. Şimdi öz sermayesi ve H P S değeri eksi olan, yani zarar ediyor pozisyondaki hisselerimizi silmek istiyoruz arkadaşlar. Biz zarar etmeyen hisselerimizle yola devam etmek istiyoruz. Dedik, hemen ne yaptık? Yine hızlı bir şekilde bu hisseleri de sildik, geçtik arkadaşlar. Bir tane Netaş var. Netaş'ı da sildik. Şimdi ne yapacağız? Şimdi çok pahalı olan hisselerimizi sileceğiz. İsimlerini okumuyorum. Hemen e, pahalıdan kastımız nedir? F K değeri on rakamının ne kadar üstündeyse hisseler o derece pahalı oluyorlar arkadaşlar. O yüzden hani otuz rakamına kadar olan hisseleri ne yapalım? Şöyle biz silelim geçelim arkadaşlar. Geriye de bu hisselerimiz kalmış. Şimdi burada bir de P D bölü D D değerine göre sıraya koyuyoruz. Absürt bir rakam var mı diye baktık. Absürt bir rakam yok. Şimdi R S I'ye göre sıraya koyuyoruz. Çok yükselmiş bir hisse var mı diye bakacağız. Hemen Gürsel hissesi çıktı karşımıza. Gürsel hissesi finansal verileri iyi olan bir hisse arkadaşlar. E, genelde hep yükselmiş görüyorsunuz. Belli düzeltmeler neticesinde arkasından tekrar tekrar yükselişlerini sürdürmüş bir hisse. E yine e, aynı şeyleri yapmasını bekliyoruz ama işte son dönemde son iki üç hafta içerisinde ne yapmış hissemiz? E, yüzde kaç yükselmiş? yüzde yirmi iki yükselmiş on altı gün içerisinde. Yani yüzde yirmi iki yeterli mi değil mi? Elbette ki yeterli değil ama e, Olası bir endeks düzeltmesinde bu hissemiz ne yapabilir? Direkt çok rahat bir şekilde üç yüz elli beşlere kadar düşebilir. Endeks düzeltmesi de olmaksızın yüzde yirmide düzeltmeye geçen hisselerimiz oluyor. yüzde otuzda düzeltmeye geçen hisselerimiz oluyor. Veya yüzde elli çıktıktan sonra düzeltmeyi tercih eden hisselerimiz oluyor. Gürsel bunlardan hangileridir? Ne zaman düzeltme yapar belli değil ama tabii ki sat sinyali üç yüz yetmiş üç nokta yetmiş seviyesinin altında seans kapanışı yaptığı takdirde oluşur arkadaşlar. E, o zaman da bir miktar birkaç gün aşağıya gidebilir. E, şu anda iyi mi? İyi. Yani dört yüz elli T L'ye ilk etapta bir ulaşmasını istiyoruz. Şu andaki fiyat üç yüz seksen iki yetmiş beş. Ama dediğim gibi bir iki gün içerisinde düzeltme yapabilir. Forte hissesine bakıyoruz. Bu da çok fazla yükselmiş. R S I yetmişlere gelmiş. Hissemizin kendi bir neyi var? Kanal yapısı var. Şu mavi çizgimize daha önce bir kere dokunmuş, iki kere dokunmuş ve bundan on gün önce üçüncü kez dokunmuş. Ve her dokunuşunda aşağıya doğru gitmiş. Ve daha dün cuma günü tekrar dokunuyor. Tekrar aşağıya gitme riski var. Eğer olur da yüz iki nokta kırk seviyesinin üstünde bir kapanış yaparsa hissemiz, işte o zaman anlayacağız ki artık bu mavi çizgi hükmünü yitirecek ve hissemiz yeni bir yol haritası çizecek ve yeni mavi çizgiler oluşturacağız arkadaşlar. E, ama bu olmadığı e, takdirde hissemizin aşağıya gidip tekrardan doksan iki T L'lere düşme ihtimali mevcut. Onu da söylemiş olalım. E, Forte hissesinde durumlar bu şekilde. Şimdi şu hisseler içerisinde hızlı bir yorum, yorumlama yapalım isterseniz. E, yıllık farka göre sıraya koyduğumuz zaman Edip hissesi yüzde yetmiş sekiz kazandırmış, Ofisyem yüzde yetmiş, Arase altmış, Pagyo elli üç, A T P Yazılım otuz yedi, Kütahya Porselen otuz dört kazandırmış, Gülermak otuz iki, Sanel otuz, Grain Türk Holding yüzde yirmi yedi, Ege Gübre yüzde yirmi altı kazandırmış. Diğer Sur Tatil, Ulaş, Tümosan, Elit, Orge, Platform Turizm hisseleri de negatif pozisyondalarmış arkadaşlar. E yine hisselerimiz arasında bir ayrışım yapmamız gerekirse en ucuz hissemiz bizim Tümosan'mış. Onu takip eden hissemiz Edip Gayrimenkul, onu takip eden Sur Tatil ve daha sonra Sanel ve A T P Yazılım gelmekte arkadaşlar. on rakamının altında olan yine kimler var? Kütahya Porselen, Pagyo, Orge hisseleri de halen çok ucuz konumdaymış. Şu kalan hisselerimizde pahalı sayılmazlar arkadaşlar. Burada sadece dikkati çeken bir tek Grain Türk Holding, o da yirmi altıymış. yirmi altı da çok pahalı sayılmaz ama Grain Türk Holding'de bir düşüş süreci devam ediyor. Devam etmesi bizim işimize gelir. Neden? Bu F K'sı yirmi altıya, yirmi altıyı daha da aşağılara düşürebilirse, hatta on rakamına düşürebilirse çok hoş olur arkadaşlar. Oralarda da güzel alım fırsatları oluşur diye düşünüyoruz.
Şimdi özellikle cuma günkü kapattığı seviye ile şu geçmişteki, yakın geçmişteki dip seviyelerinin de altına düşmüş bulunuyor hissemiz. Ama şurada bir yere gelmiş arkadaşlar. Ee, bunun seviyesi kaç? iki yüz yirmi yedi nokta otuz. Şu kırmızı mum çubuğunun dip seviyesi. Ama hissemiz nereye gelmiş? iki yüz yirmi altı nokta elli. Bunun da altına taşmış. Onun da altına taşmışsa o zaman gidişat daha güzel gibi duruyor. Ee, o zaman yüz seksen sekiz T L'ye, yüz seksen sekiz yüz seksen dokuz T L'ye de düşmesini isteyeceğiz. İşte oraya düşerse o zaman ne olacak arkadaşlar? Bizim için bir alım fırsatı o seviyelerde oluşabilir Grain Türk Holding'de. Onu söylemiş olalım. Onu kapattık. Şimdi şu hisseleri haftalık kar zarar durumuna göre sıraya koyduğumuz zaman arkadaşlar Ofisyem e, düşüşteymiş. Düşüşünü sürdürüyor. Geçtik. A T P yazılım normalde finansal verileri iyi olan bir hisse. Düşüşte mi? Aslında düşüşte sayılmaz. Normalde beyaz çizgimizin altında kapattığından dolayı sat sinyali mevcut. Ama bu hisse üç altı günden beri yatayda. Yani her an ateşleyip yukarıya doğru iki yüz sekiz T L hedef fiyatına doğru yola çıkabilir arkadaşlar. Böyle bir durum var ama bu hissede sıkıntı da risk de ne zaman büyür? yüz elli dört nokta kırkın altında bir kapanış yapacak olursa tehlike o zaman A T P yazılımda başlayacak. E, Sur tatile bakıyoruz. Sur tatilde düşüş devam ediyor. Niye? Haftalıkta eksi, e, günlükte de arkadaşlar pozitif değil. Şöyle baktık halen alt seviyelerde. Evet yukarıya gidebilir ama kırk iki nokta on altıya düşme riski de var. E, geçtik. Fakat arkadaşlar şu anda yine görüyor olduğunuz hisselerin, e, finansal rasyoları gayet iyi. Bunlar da ilaveten bir de aslında bilançolarına bir göz atmakta fayda var. E, ama onu bir videomuzda yapmayacağız, işi uzatmayacağız. Sanel Mühendislik yine negatif pozisyonda. Hemen Sanel'i açıyoruz. Sanel arkadaşlar yirmi sekiz nokta kırk bir seviyesine gelecek olursa bizim açımızdan güzel bir alım fırsatı orada oluşacak. Oraya geldiği zaman iki bin yirmi ikinin on ikinci ayının fiyatına da gelmiş olacak. E, ve çok hızlı yükselen bir hisse. Şuralarda yüzde seksen beş oranında yükselmiş arkadaşlar sadece iki hafta içerisinde. O yüzden hani yirmi sekiz kırk bir seviyesi takip edilmeli ama oraya gelmeden otuz üç T L'den de yukarıya dönme ihtimali mevcut Sanel hissemizin. E şimdi Ulaş'ta bir cazibiyet var mı? Hiç yeşil yakmamış. Ulaş'ta halen al sinyali oluşmamış. Onu da geçtik.
Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Hani Tümosan var. Tümosan'da bir sat sinyali oluşmuş mu? Negatif diye bakıyoruz. Sat sinyali oluşmamış. Kaldığı yerden yükselişini aslında sürdürmesi gerekir. Elitte hiçbir canlılık yok. Aylıkta nötr, haftalıkta nötr, günlükte de nötr sayılır. Sıfır küsuratlı arkadaşlar. Elite bir bilanço gerek, sağlam bir bilanço gerek. O bilanço gelmeden gidecekmiş gibi durmuyor. Orge'ye geldik. Orge çok fazla naz, nazlanıyor arkadaşlar. Ee, yani çok çizgide yetmiş nokta kırkta kapatmış. Eğer bunun altında kapatırsa pazartesi salı günü tekrar sat sinyali oluşacak. Ee, e, zaten tam manasıyla al sinyali de oluşmuş sayılmaz. sayılmaz. Ee, yine de alt kademelerde aslında buralardan yukarıya gitmesini bekliyoruz. Ama hani bir hisse çıkıyor ya yukarıya, böyle ondan sonra arka arkaya böyle tavan tavan gidebiliyor veya yüzde yedi yüzde yedi yükselebiliyor. Ee, Orge'de de böyle şeyler yaşanabilir mi? Bir tahtacı gelirse bunu da yukarıya çekebilir arkadaşlar. Gülermak hissesi de finansal yapısı gayet iyi olan bir hisse. Zaten yıl, e, aylıkta da haftalıkta da yükselişte, son gün negatif kapatması yükselişini engelleyen bir durum değil arkadaşlar. Kütahya Porselen çok yatayda ilerliyor. Ee, çok yavaş kaplumbağa gibi yine yukarıya gitmeyi sürdürüyor. Edip hissemiz çok hızlı yükselen hisselerden son günlerde ne yapmış bakalım. Evet, yükselişe geçmiş ama işte sağ gösterip sol vuruyor arkadaşlar. Geçmesi gereken önemli bir yer var burada. bir, iki, üç tane tepe seviyesi hep aynı hizaya gelmiş. Onların üstünde bir kapanış yapabilirse, yani otuz sekiz nokta seksen ikinin üstünde bir kapanış yapabilirse yükselişini sürdüreceğini ve elli sekiz T L yolculuğuna başlayacağını düşünebiliriz arkadaşlar Edip hissemizin. Dedik Arase var. Arase'de aylıkta güzel yükselmiş, haftalıkta bir şey yapamamış. Şöyle bir açalım. Evet, çünkü son sürat yükselişinde artık arkadaşlar biraz rahat davranıyor hissemiz. Yataya da bağlayabilir. Ege Gübre hissesi yine haftalıkta bir şey yapmamış. Bu da son dönemde çok yükselen hisselerden olduğundan dolayı bir rahatlık var. Yine yatayda bir müddet yatırımcısını hani üç gün yukarı üç gün aşağıya giderek oyalayabilir. Platform Turizm birazcık yükselmiş, çok hafif. Çok hafif, evet. Yani bu hissemizde daha iyi bir bilanço gelmesi bekleniliyor diye düşünüyorum. O bilançoyla uçuşa geçebilir mi? Çünkü çok e, negatif pozisyonda, yıllıkta eksi otuz iki, güzel bir bilançoyla Platform Turizm'de uçuşa geçebilecek hisselerden bir tanesi. Pagyo'ya geldik. Pagyo kararında istikrarlı bir şekilde yoluna devam ediyor. Yani şöyle gelmiş, şurada başlamış arkadaşlar on ikinci ayın yirmi dokuzunda, ondan sonra yolculuğuna devam ediyor. Nereye kadar? Bir yüz altı T L'ye gelsin, tekrar inceleyelim hissemizi. Kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı tavsiye ederiz. Yorumlarda incelememizi istediğiniz bir hisse varsa bizlere yazabilirsiniz. Hocam en beğendiğin hisseler hangileri diye soruyorsunuz. Arkadaşlar yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte Biz beğendiğimiz hisseleri ne yapıyoruz? Katıl üyelere özel videolar seviyesinde ne yapıyoruz? Paylaşıyoruz, analiz ediyoruz daha doğrusu. Oralarda o hisseleri inceliyoruz. Al sat seviyelerine bakıyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. E, katıla bekleriz. Hoşça kalın.